Eğitimlerimiz arkadaşlar, eğitimle ilgili Skyland'da bir eğitim salonu yaptık. Soldaki fotoğrafta gördüğünüz eğitim salonumuz. Şurada canlı mankenimiz, üstünde kişisel koruyucuların nasıl kullanılacağını gösteriyorduk. Ee, eğitim salonunun hemen çıkışında bir eğitim uygulama alanı yaptık arkadaşlar. Bu eğitim uygulama alanında işte iskeleler kurduk buraya. Mobil iskele, cephe iskele, işte kalıp iskelesi gibi iskeleleri kurduk. Bu iskelelerde nasıl çalışılacağını burada uygulama uygulamalar olarak çalışanlara aktardık. İskelenin korkulukları, zemininin nasıl olması gerektiği, nerelere can halatı çekilecek, nerelerde emniyet kemeri bağlanacak, bunlarla ilgili uygulamalı eğitimler verdik. Onun dışında el aletleriyle çalışmayla ilgili bir eğitim modülümüz vardı. Burada kullanabilecek el aletleri, diyorum cam montajı yapacak e, taşeronun cam montajı yaparken hangi önlemleri alacağı, işte elektrik panolarında e, hangi önlemler alınmalı, nasıl çalışılmalı, e, yangın söndürücü nasıl kullanılır, acil durumlarla ilgili ekipmanlar neler, bunun gibi işte şaft boşluğunda nasıl çalışılır, nasıl kapatılır, nasıl e, emniyet kemeri nereye bağlanır, bunlarla ilgili sahada karşılaşabileceği temel tehlike ve riskleri sahaya çıkmadan önce uygulamalı olarak anlattığımız bir eğitim salonu. İşte bağlama teknikleri eğitimi, ilk yardım eğitimlerimiz yine uygulamalı, mesleki eğitimler yine sahada. Onun dışında güvenli çalışma el kitabıyla bilgilendirmelerimiz, acil durumlarla müdahale için oksijen solunum seti nasıl kullanılır, düzenli toolbox eğitimleri mutlaka yapıyorduk. Bu konu önemli arkadaşlar. Var mı şantiyede hiç staj yapmış? Staj yapmış kimse var mı arkadaşlar şantiyede? Toolbox eğitimine hiç katılan oldu mu aranızda?
Hocam sanırım ikinci sınıf oldukları için bu yaz ilk stajlarını yapacaklar.
Hmm, staj yapmadılar henüz.
Değil mi arkadaşlar? Yanılıyor muyum?
Hocam,
Evet hocam, daha bu sene yapacağız.
hocam ben yaptım bu kış tatilinde üç haftalık bir deneyimim oldu ama hiç bu yani Toolbox eğitimine katılmadım, görmedim de yani.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, Toolbox eğitimlerini yani küçük ve orta ölçekli inşaatlarda maalesef göremezsiniz ama büyük e, inşaatlarda bu Toolbox eğitimleri son özellikle e, üç dört yıldır uygulanmaya başladı. Ben iki bin altıda Katar'da e, gaz projesinde çalışıyordum. Her gün yapıyorduk arkadaşlar. Her sabah.
Her sabah işe başlamadan önce on dakikayı geçmeyecek kısa konuşmalar. Bu eğitimleri de biz yapmıyorduk arkadaşlar. Sahadaki mühendis, tekniker, ustabaşı, kalfa gibi e, saha organizasyonundaki kişiler yapıyordu. Yani imalatı yöneten kişiler yapıyordu. Biz Toolbox eğitimlerinin içeriğini hazırlıyorduk. Örnek e, güncel mesela koronavirüs çıktı. Koronavirüsle ilgili hangi önlemler alınmalı, ne yapmalıyız? Bunun hakkında bilgi. on dakikalık bir eğitim. Atıyorum birinin gözüne bir cisim kaçtı, yaralanma oldu. Ertesi gün sabah göz yaralanmaları ile ilgili toolbox, gözlük kullanımı ile ilgili on dakikalık kısa bilgilendirme. Planlı toolbox'lar da vardı, plansızlar da vardı. Ama her sabah, hatta bazen öğleden sonraları da bu toolbox eğitimleri düzenleniyordu. Kesinlikle arkadaşlar görev yapacağınız inşaatlarda bu toolbox eğitimlerini mutlaka organize edin. Güvenli bir şantiyeniz olsun istiyorsanız, çalışanlarınızın başına bir kaza gelmesin, yaralanmasın istiyorsanız kesinlikle toolbox eğitimlerini düzenli inşaatlarınızda yaptırın. Çok faydasını gördük arkadaşlar. Özellikle güvenli davranışın ortaya çıkması için en temel eğitim yöntemi toolbox'lar arkadaşlar. on dakikayı geçmeyecek kısa konuşma, böyle can alıcı temel noktalara değineceğiniz, o belirlediğiniz konuyla ilgili toolbox'lar. Bunu dediğim gibi daha çok kalfalar organize ediyordu. Biz eğitim sunumlarını, içeriklerini hazırlıyorduk. Yarım sayfa kadar bir eğitim içeriği kalfalar, ustabaşları veya tekniker mühendisler bu eğitimleri organize ediyordu.